Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in başrol oyuncusu olduğu Savaş dizisinden, setten çok güzel yepyeni haberler aldım. Ve bu haberleri sabırsızlıkla sizlere sunmayı bekliyorum. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in sette çok güzel görüntüleri vardı ve onun hakkında sizlerle bir video paylaşmak istedim. Ve bir sonraki videomda sette gelecek bölümlerde neler olacak ve e, hiç kimsenin bilmediği nedenler yüzünden sette bir kavga çıkmış, kriz çıkmış. Magazinde hiç kimse bu haberi bilmiyor. Çok güzel bomba, bomba gibi bir haber vereceğim sizlere. Videomdan haberdar olmak içinse kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı